Gel bakalım Gencebay. Geç otur bakalım şöyle. Ne içersin? Viski, kola.
İçmeyeyim.
Kes lan, içeceksin. Evlat, oradan Orhan abine bir meyveli gazoz getir bakalım.
Abi gazoz ilaçlı mı olsun, ilaçsız mı?
<laughs> Allah'ım ya. Ya alışmışlar Orhancığım bunlar buraya kadınların gelmesine, biliyor musun? E kadınlar seksi cazibeme dayanamıyor. Bu yüzden çocuklar da karıştırıyor. Normal tabii. Neyse. Al bakalım şu parayı Orhan. Yeni Popstar yarışmasında Timuçin'i birinci getireceksin Orhan.
Şey, Abdurrahman Bey...
Kes lan! Kalk bakayım ayağa. Koy bakayım. Allah! Ulan ne koca kafan varmış senin ya. Orhan! Orhan! Bana bak. Arkamdan bir iş çevirmeye kalkarsan o bıyıklarını keserim. Hadi naş. Hadi lan! Artist.
Ölen İstanbul, Bunak şehir, Bizans, kim kazandı dersin? Ben mi?
Lan bağırma lan!
Sen mi?
Lan bağırmasana oğlum!
Kim?
Lan bağırma lan!
Kim?
Lan bağırma lan!
Kim?
Hmm, jüriye çıkmam demişsin, Abdurrahman Bey'i kızdırmışsın. Sen ne yaptığını biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Sana o kadar para yatırdık. Benim alnımda enayi mi yazıyor he?
Evet efendim.
E, sensin enayi. Bana bak, o jüriye çıkacaksın. Ben anladın mı?
Çıkmayacağım.
Çıkacaksın.
Çıkmayacağım.
Çıkacaksın lan ayıcık.
Doğru konuş.
Konuşmazsam ne olurmuş? He? Allah bana vuranın saçı ajdar gibi olsun. He, e, ne oldu? Korktun mu? Tırstın mı? Ha? He. Erkeksen teker teker gel e, ayıcık. E,